Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dana. Bugün sizlere Cyberpunk'ta rastgele karşılaştığım ve sizinle de paylaşmak istemediğim bir bilgiyle e, geldim. Oyunun en hızlı arabalarından biri olan Rayfield, adı neydi bakalım? Rayfield Caliburn, yani Bugatti Veyron olarak da anlayabilirsiniz. Onun nereden alındığını göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz şu araba. Canavar canavar. Şu güzelliğine baksanıza şunun. Şimdi haritada işaretledim. Direkt e, yanında başlamak istemedim. Arabanın güzelliğini, arabanın gücünü görmenizi istedim. Oraya giderken gittiğimde haritada da göstereceğim yerini. Hatta haritada şimdiden göstereyim. Arkadaşlar tam hani şu yeraltı girişi var. Yan görevleri yapanlar bilir. E, Panam'la birlikte bir göreve çıkıyorsunuz. Orada, burada bir göreve gidiyorsunuz. Tabii ben çok çok sonradan işim e, düşmüştü. Buradan geçerken fark ettim ama şu yer altına giriyorsunuz arkadaşlar. Orada araba. Ben tam size yerini göstereceğim şimdi. Araba gerçekten çok hızlı ve çok güzel. Şu çıkarttığı sese baksanıza. Ay. Yani direkt bu arabayı bulmak beni çok mutlu etti. Şöyle soldan galiba, aynen. Uf uf, çok güzel, çok güzel. Şurada yavaşlayalım. Burada genelde araba oluyor. Aynen. Hep bu arabaları çalardım buralardan. Şu kırmızıyı, yeşili falan. Ama bunu bulunca gerek kalmadı tabii. Araba çok güzel be. Değil mi? Hop, dönmem gerekiyormuş. Hızlı döndüm tabii, bir F P S drop yedik. Hemen. O da oradan da gidiliyormuş aslında. Niye uzattık ki yol? Canavar, canavar. Oyun çok güzel bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Son e, oyun çıktığından beri elli saati devirmişimdir iki günde. iki üç günde. E, gerçekten bağımlı etti beni. Gece yatamıyorum geceleri bu oyunu oynamak için. Herkese alıp oynamasını tavsiye ederim. Hadi pap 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 pap. Badlands'e çıkıyoruz şimdi. Şehirden dışarı.
Tam şu işaretteki yer, mekan. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Hemen herkes istediği bilgiye kavuşsun. Evet, gördüğünüz gibi böyle gidiyoruz. Şu yer altına giriyoruz. Şu kısma. Burada yavaş gidin birazcık. Çok engebeli çünkü her yere çarpabiliyorsunuz. Arabayı aldınız mı hep sizin oluyor arkadaşlar. Tamamen kullanabiliyorsunuz istediğiniz zaman. Yani böyle dışarıdan çalınan arabalar gibi değil. Evet, gördüğünüz gibi yavaş gitmeme rağmen şu ufak şeyi görmedim, çarptım. Arabanın yeri burası arkadaşlar. Şu mavi konteynerin içinde çıkıyor. Ben öbür taraftan gelmiştim, şuradan buraya. Burada rastgele karşılaştım. Hani çok değişikti. Burada da bir disk oluyor. Bu diski de almıştım. Burada bir şeyler var işte. Araba tam burada alıyorsun ve araba sizin oluyor arkadaşlar. Yani, e, tekrardan göstereyim. Haritanın şunu kaldırayım. Şimdi şöyle basalım. Heh. Tam şurası arkadaşlar. Şu alt girişe giriyorsunuz. Şuradan kaldıramıyorum işareti maalesef. Şu alt girişten ya da buradan da girebilirsiniz. Şu alt girişten de. Girdiniz mi tam ortasında. Mavi konteynerin içinde arkadaşlar bu araba. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arabayı alın. Araba gerçekten çok güzel. Oyuna renk katıyor, oyuna tat katıyor arkadaşlar. Çok mutlu olmuştum ben bu arabayı bulunca. Hoşça kalın. Like atıp bir de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bay bay.